Değerli konuklar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber olmanın bizim için çok büyük bir önemi var ve bu projeyi sizinle paylaşmanın heyecanını ve mutluluğunu yaşıyoruz hep beraber. Değerli vaktinizi ayırarak bugün burada bizimle beraber olarak bu heyecanı ve bu mutluluğu paylaştığınız için hepinize teşekkür ediyorum. Günümüzde dünyada olduğu gibi ülkemizde de sürdürülebilirlik kavramı önemini her geçen gün daha fazla arttırıyor. Ortak hedefimiz haline gelen sürdürülebilirlik hem şirketlerimizin hem de ülkemizin yeşil bir anlayışla, çevreye saygıyla büyümesine yardımcı olmak için büyük bir fırsat. Bu bir vizyon meselesi olduğu kadar ayakları yere basan ve gerçekleştirilebilir ve takip edilebilir projelere ihtiyaç duyan bir kavram. Özellikle son yıllarda giderek daha sıklıkla yaşadığımız doğal afetler ve iklim değişikliği kaynaklı su baskınları ya da kuraklık gibi sert koşullar bize elimizi çabuk tutmamızı hissettiriyor. Diğer bir deyişle bu konuda ne kadar hassas olduğumuzu söylemeyi bir kenara bırakıp gerek deneyimlerimizi ve önerilerimizi de paylaşmalıyız. Hayata geçmiş veya geçebilecek projelere odaklanmalıyız. Bu nedenle bugün tanıttığımız GreenX platformu bugün çok daha büyük bir anlam taşıyan bir proje olarak konumundadır. Platform enerji piyasalarındaki ana aktörleri bir araya getiriyor. Sertifikaların şeffaf ve etkin şekilde alım veya satımının gerçekleşmesine olanak sağlıyor. Gün içerisinde arkadaşlarımız sizlere bu platformun detaylarını ve nasıl işlediğini en güncel bilgilerle aktaracak. Biz de sürdürülebilirliğe büyük önem atfeden Ata Grubu olarak GreenX platformuyla bu etkinliğe sponsor olma şansı elde ettiğimiz için çok gururluyuz. Ayrıca Enerjide Dijitalleşme ve Enerji Ticareti Derneklerine de çok teşekkür ediyorum bu etkinliğe organize ettikleri için. Değerli konuklar, sürdürülebilirlik dünyamızdaki herkesi yakından ilgilendirmekte. Eskisi gibi çevrecilik projelerine geleceğe yatırım yapmak gibi bakmıyoruz, bakmamalıyız. İngilizce bir meşhur deyim vardır. Future is now, gelecek bu an. İşte doğayla ilişkimize de bu şekilde bakmamız gerekiyor. Doğada etkinliğimizi artık anında biçiyoruz. İnsanoğlu olarak doğaya iyi kötü her türlü müdahalemiz hemen etkisini gösteriyor. Bireylerden şirketlere, STK'lardan devlet yönetimine kadar hepimiz bir parçası olduğumuz bu dünyanın kaynaklarını korumak için elimizi taşın altına sokmak zorundayız. Sektörler açısından ele alırsak kimin ne fayda sunabileceğini, hangi fırsatları taşıdığını daha iyi görebiliyoruz.
Örneğin şu an çevreye etkisinin açısından en dinamik sektör diyebileceğimiz enerji sektörü, iklim değişikliğiyle ve kaynakların korunmasıyla ilgili hayati kararların uygulandığı bir sektör. Bu yüzden tüm kararlar, projeler doğrudan sürdürülebilirlikle ilgili. Ulaşımda ise kullanılan yakıtlar ve taşıma yöntemlerindeki dönüşümler, çevreyi ve kaynakların korunmasını yakından etkiliyor. Artık her ülke ve her şirket operasyonunu temiz ve yeşil ulaşımla destekliyor. İnşaatta da sürdürülebilirlik için önem taşıyan sektörlerin başında gelmekte. Artık binalara, çok büyük yerleşiklere, hatta bazı ülkelerde şehirlere bile sürdürülebilirlik sertifikası verilmekte. Sürdürülebilir adımlar atmak için her şeyden önce maddi olanaklara gerçekleşebileceğinden finans sektörü de bu yönde kararların alımında işletmelerin yeşil adımlar atmasının teşvik edilmesine, yatırımların yaygınlaşmasında büyük önem taşıyor. Ancak bu konuda belki de güncel olarak en önemli sektör teknoloji sektörü. Her şey dijitalleştiğinden sürdürülebilir adımların ve doğanın anlık takibi şimdi daha da kolay. Teknolojik ayarlamalarla işletmeler bir anda daha verimli kılınabiliyor ve daha yeşil çalışmaya başlayabiliyor. İletişim ve bulut teknolojilerinde katkılarıyla birbirleriyle haberleşen sistemler ya da uzaktan takip platformları neredeyse her işletme tarafından devreye alınabiliyor. Biz de Ata Grubu olarak bu anlayışı, yani dijitalleşme destekli sürdürülebilirlik vizyonumuzu yıllardır sürdürüyoruz. Yeri gelmişken bu alanda sunduğumuz faydalara ve örnek işlerimize kısaca değinmek, sürdürülebilirliğin faaliyetlerimizdeki öneminden bahsetmek ve planlarımızı nasıl şekillendirdiğini anlatmak istiyorum. Öncelikli olarak günün mana ve önemine de binaen Türkiye enerji piyasasını ve Türkiye ekonomisini büyük anlamda etkileyen, dünyaya da örnek olan Atatürk Barajı'nın hayata geçirilmesinde rol almış olmanın büyük gururunu yaşıyoruz grup olarak. Bugün aynı zamanda ülkemizin birinci, dünyanın altıncı büyük barajının inşaatını gerçekleştirmiş olan değerli babamız Ertuğrul Kurdoğlu'nun vefatının 10. seneyi devriyesi. Bugün sizlerin nezdinde kendisini sevgi, saygı, özlem ve minnetle anıyorum. Babamız hayaller öğrenilerek kazanılamaz ama korkularınızdan dolayı kaybedebilirsiniz. Bu yüzden hayallerinizin peşinden cesaretle gitmelisiniz demişti.
Biz onun ilke ve prensiplerinin, değerlerinin takipçisi olarak bize gösterdiği şekilde hayallerimizin peşinden koşmaya devam ediyoruz. Türkiye ekonomisine büyük katkılar sunan Atatürk Barajı, insan boyutu ve sürdürülebilirlik kavramı ile birlikte anılmaya başlayan bölgesel kalkınma projesi GAP'ın en önemli parçasını oluşturdu. Barajla ilgili projeler, erozyonla mücadele ve ağaçlandırma temelli hedefi kapsamında peyzaj, yerel kalkınma gibi çevresel ve sosyoekonomik boyutta farklı konuları da hedefledi. Uygulamalar kapsamında toplam 2000'den fazla hektarın ağaçlandırılmasıyla bölgenin sürdürülebilirliğine ve kalkınmasına önemli katkılar sağladı. Avrupa ve Türkiye'nin en büyüğü yıllık 9 milyar kilowatt enerji üretim kapasitesi Türkiye yeşil enerji kapasitesinin tahminen %15'ini oluşturmakta ve Türkiye'nin de elektrik tüketiminin %3'ünü karşılıyor. İkinci jenerasyon olarak abimle beraber grup faaliyetlerimizi sizlerle biraz önce bahsettiğim sektörlerde de yaygınlaştırdık. Gıdada restoran işletmeciliği, tarım, üretim, lojistik konularında, finans, teknoloji, inşaat malzemeleri, gayrimenkul sektörlerinde yoğunlaştırdık. Restoran işletmeciliği, gıda üretimi ve tarım faaliyetlerimizi TFI Holding çatısı altında, diğer faaliyetlerimizi de Ata Holding çatısı altında yürütmekteyiz ve geliştirmekteyiz. Grubumuzun amiral gemisi konumunda olan restoran işletmeciliği TAB'da bugün Türkiye, Çin, Makedonya, Gürcistan ve Kıbrıs'taki restoranlarımızla Türkiye'nin en büyük, dünyanın dördüncü büyük hızlı servis restoran şirketi konumundayız. 3000 restorana yakın global ağımız, gücünü dünyada eşi benzeri çok az görünen eko şirketlerimizden almakta. Restoran işletmeciliğinin çevresine dikey olarak dünyada az görülen bir örnekte inşa ettiğimiz üretim, tarım, lojistik şirketlerinden oluşan ekosistemimiz sürdürülebilirlik konusunda da bize çok önemli faydalar sağlamakta. Sistem ayrıca bu konudaki bilgi ve know-how'ımızı da daha ileri taşımamıza yardımcı oluyor. Tümü ülkemizde kurulu olan ekosistemimiz sürdürülebilirlik kalkınma amaçları doğrultusunda sürdürülebilir gıda sisteminin gelişmesi için çalışıyor. Müşterilere sunulan ürünlerin içeriğinin değerinin %50'sini grubumuz tarafından üretmekteyiz. Ekmek, et, patates grubumuzun içinde yer alıyor. Bunların da yanı sıra restoran, lojistik ve paket servis dağıtımları da grup içinde yapılanmış durumda. Ayrıca yeşil enerjide yapacağımız yatırımlarla da grup faaliyetleri desteklemeyi, sürdürülebilirliği sağlamayı amaçlamaktayız.
Diğer yandan 2012 yılında Çin'de başlayan restoran yatırımlarımızda grubumuza çok değerli deneyimler katmaya devam ediyor. TFI Tab Gıda yatırımlarının global bir şirket konumuna taşıyan Çin yatırımlarımız özellikle de teknoloji alanında bize çok öğretici oldu. Günde 2 milyon müşteriye servis veren restoran işletmemizin yönetiminde dijitalleşme ve teknolojinin en etkin şekilde kullanılması rekabet gücümüzün ve sürdürülebilirliğin en önemli faktörlerinden biri. Çin'deki en büyük yatırımcı olarak yakında 3000. restoranımızı Çin'de büyük bir törenle açacağız. Biz sorumluluğumuzun ve sosyal etkimizin önemini çok önceden görebilen, bu alanda etkili çalışmalar sürdürmeye çalışan bir kurumuz. Hızlı servis sektöründe operasyonlarını yürüttüğümüz global markaların ve ulusal markalarımızın üretim, dağıtım ve operasyon aşamalarını tarladan sofraya bir zincir olarak titizlikle yürütüyoruz. Karbon salınımı, su tüketimini azaltma çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Ambalaj ve atık yönetiminde yeşil adımlar atıyoruz. Ekosistem şirketimizle birlikte sorumlu üretim ve tüketim anlayışı kapsamında önemli çalışmalarımız bulunuyor. Tüm tesislerimizde ciddi prosedürler uyguladığımız için artık atık yönetimi sistemimiz var. Bu yıl ayrıca bizim için de sürdürülebilirliğine daha da fazla odaklanacağımız bir yıl olacak. TFI çatısı altında bir sürdürülebilirlik komitesi kurduk. Komite tüm grup şirketlerini kapsayan detaylı ve küresel raporlama girişimine uygun standartlarda raporlar yayınlamakta. Şunu belirtmeliyim ki sürdürülebilirlik çalışmalarımızın büyük faydalarını dijitalleşme vizyonumuza ve bu yönde attığımız cesur adımlara borçluyuz. Bu adımlarımızın ATP'nin geliştirdiği teknolojik çözümlerinin destekleriyle de atıyoruz. Konuşmamın sonuna yaklaşırken GreenX projesinin mimarlığını da yapan grup şirketlerimizden ATP ile ilgili birkaç detay paylaşmak istiyorum. 94 senesinde faaliyetine finans ve sermaye piyasaları teknoloji çözümleriyle başlayan ATP, hızlı restoran servis konusundaki dijital ve teknolojik konulardaki çözümleriyle de her iki sektörde dünya çapında rekabet edebilme gücüne sahip. ATP kurduğu girişim sermayesi yatırım ortaklığı üzerinden de yapacağı yatırımlarda hem grup faaliyetlerine dijital ve teknolojik üstünlük getirmeyi amaçlayan platformun gücüyle de yapılacak yatırımlara da sinerjik katma değer yaratma hedefi taşıyor.
Biz ATP'deki teknolojik ve dijital gelişmelerin büyük desteğiyle teknolojide uzmanlaşan ve dünyada çok rahatlıkla varabilme gücüne sahibiz. Değerli konuklar, biliyorsunuz bünyemizdeki ATP, TAB Gıda ve Atakey Patates gibi halka açık şirketler özellikle sürdürülebilirlik açısından da çok önemli olan hesap verebilme ilkesine göre faaliyet gösterir ve raporlar yayınlar. Bu bizim için çok önemli bir sorun. Sürdürülebilirlik geleneğine az önce bahsettiğim gibi köklerinden bağlı bir kurum olarak yaşadığımız dünyayla uyum içinde faaliyet sürdürmeyi hedefliyoruz. Sonraki nesillere sadece çevresel değil, toplumsal ve ekonomik alanda da sürdürülebilir bir gelecek bırakmayı amaçlıyoruz. Ülkemizin elektrik üretimindeki yeşil enerji payını da birlikte yükselteceğiz. 2030'da o 111 milyar doları bulmasını tahmin edilen global yeşil enerji sertifika pazarından da hak ettiğimiz payı ülkemize kazandırıyoruz. Ve en önemlisi Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılında kaynaklarını gelecek nesiller için daha iyi koruyarak sorumlulukla büyüyen bir ülke olacağız. Hepinize katılımınız ve beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.